Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda da akü test cihazını kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Bu alet nedir, ne işe yarar? Ondan bahsedecek olursam, sanayideki otoelektrikçi abilerimizin ya da motor işiyle uğraşan arkadaşlarımızın ya da aküyle vasıtaların herhangi bir şekilde elektrik aksamıyla uğraşan esnaf arkadaşlarımızın can dostu bir alet. Şimdi temel mantığı şöyle: normal şartlarda akü belli bir voltajda ve ölçtüğümüz zaman da o voltajı bize gösteriyor. on iki volt, on üç volt, on bir nokta beş vesaire gibi. Fakat akünün asıl strese bindiği yer, asıl zorlandığı ve test edildiği yer aracın marş yapıldığı anki hali. Yani marş dinamosu gerek motorda olsun gerek otomobilde olsun en çok akımı çeken parçalardan bir tanesi. Şimdi akü dediğim gibi ölçtüğünüz zaman normal voltajı gösteriyor olabilir. Ama bize yük altında ne yapıyor? Bunu göstermesi lazım. Bunun için de bu alet söz konusu. Bu marş anını bize simüle eden bir alet. Çalışma mantığı nedir? Çok çeşitlisi var bunların normal şartlarda. Dijital olanları var. beş yüz lira olanı var. sekiz bin beş yüz lira olanı var. Bu alet de üç yüz dört yüz lira bandında satılan bir alet. Çalışma mantığına gelecek olursam da şudur. Şu iki kutup başını buradan alıyorsunuz. E, aküye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bir şalter koymuş e, imalatçı firma. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Burada bırakmıyorsunuz tabi. Üzerine de yazmışlar beş saniyeden fazla cihazı açık tutmayın diye. Neden bunu söylemişler? Dijital olanlarda bu iş devrelerle vesaireyle yapılırken bu cihazda gayet basit bir mantıkla, içini açmadım ama şöyle şuradan gösterecek olursam gayet basit bir mantıkla bir, iki, üç görebildiğim kadarıyla bir rezistans konmuş. Burada gerilim akım çektiriyor ve bu marş basma anını simüle ediyor diyebilirim. Burası ısınıyor. Bunlar ısınıyor. Hatta buradan bir sıcaklık falan geliyor. Makine böyle düz mantık bir şekilde tasarlanmış. Şimdi çok çeşitlisini inceledim. Onların da fotoğraflarını falan eklerim muhtemelen şu yan tarafa. Gidip de herhangi bir akünün sağlam olup olmadığını anlamak için bin lira ya da sekiz bin beş yüz lira vermek istemedik. Bu arkadaş da e, bu üründe yerli malı bir ürün. Şu firmaya ait. Bayağı yorumlarda aldığım yerde olumlu konuşmuşlar hakkında. Ben de bunu aldım geçtim. Çünkü her aküde beş saniye bile bulmayacak bir ölçüm işlemi yapacağı için çok pahalısına gidip de şey yapmadım, bakmadım. O pahalı olanlarda tabi burada bir termal yazıcı var. Rapor veriyor bize vesaire. Böyle fantastik hareketlere gerek yok. Akümüzü görelim. Sağlam mı değil mi? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Bizim için yeterli. Bu alet de dolayısıyla bize yeterli. Şurada voltajları göstermişler arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ee, burada benim otomobil aküsü bulma şansım yok. Bir tane güneş paneli aküsü üzerinde şöyle kısa bir deneme yapayım. Göstereyim size. Evet arkadaşlar, e, kutup başlarını aküye tutturdum ve ışığımı da biraz kıstım. Daha rahat görebilmeniz için. Şu anda aküyü, ben bu aküyü en son şarj etmiştim. O şekilde kenara koymuştum. on iki nokta dokuz diyor. Yani böyle babalar gibi dolu bir akü. İşin az önce anlattığım kısmına gelecek olursak geliyoruz bu şalteri çevirmeye ve buradaki voltaja bakıyoruz. Akü yük altında sağlıklı bir durumda mı yoksa değil mi anlayacağız. Şimdi çeviriyorum. dokuz nokta yedi gösterdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anki bağlı olduğu voltajı buradan buluyorsunuz. Ne kadar mesela gücümüz şu anda? on üç buçuk değil, on üç değil, on iki nokta beş gibi düşünebiliriz. on iki değil, on iki nokta beş, yani akü dolu gibi. Yük altındaki durumlarını gösteriyor şurada. Şöyle göstereyim. Mesela şu sırada on iki buçuk. Yük altında eğer, e, on buçuk volta düşüyor ise o akü iyi demiş. dokuz gösteriyorsa orta, sekiz nokta sekize ya da altı nokta yediye gösteriyorsa, e, zayıf, e, sıfır yedi volt arası gösteriyorsa bu akü ölü demişler buradaki tabloda. Bunu da muhtemelen fotoğrafını çekip şu yan tarafa ekleyeceğim arkadaşlar. iki yüz ampere kadar akımları kaldırıyor demişiz. Demişler burada. Artı eksi kutup başları. Tekrar marş basıyor simülasyonu yapacağım aküye. Şu kısma da dikkatli bakmanızı rica ediyorum sizlerden. Az önce anlattığım mantığı kavrayabilme adına şöyle yapalım. Şimdi bilerek bir miktarda uzun tuttum. dört saniye gibi. Hemen şurada böyle bayağı bir tavuk pişireceğiniz kıvamda bir sıcaklık oluştu. Nihayetinde rezistanslar var. Şu kısma da el vurmakta zorlanıyorum. Ee, yani mantığı bu şekilde aletin. Bununla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Burada ikazları yazmışlar. Yerli malı, yurdun malı şeklinde bir alet olmuş ve satışa sunulmuş bu arkadaşlar. Hala sıcak. Bakın elimi vuramıyorum. Velhasılı kelam bu ürün de bu şekilde. Umarım almak isteyen ya da böyle bir cihaza ihtiyaç duyan arkadaşlara fikir vermesi açısından bilgilendirici bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.